Evet, canım sıkılmıştı ve biraz Minecraft oynamaya karar verdim. Evet, yeni oynayacağım dünya için harika bir seed yazmaya karar verdim. Tabii ki bonus sandıkları açtım. Yeni dünya oluşturdum ve oynamaya başladım. Hemen sandıktaki eşyalarımı almıştım. Eşyalarla standart başlangıç yapıp en yakındaki madene girdim. Birazcık kömür kazdım. Biraz daha kömür kazmaya karar verdim. Yeteri kadar eşyam vardı ve taş aletleri için biraz taş toplamaya karar verdim. Evet, maceraya hazırdım ama sonra da bir şey fark ettim. Bunu neden yapıyordum? Sürekli ve sürekli aynı şeyleri yapıyoruz farkındaysanız. Eşyalarını yap, madene git, Nether'a git, ejderhayı kes. Sürekli aynı şeyler. Bunun da aynı şekilde olacağını düşündüm ve farklı bir şey yapmaya karar verdim. Bana Minecraft için bir görev ver. Evet, ChatGPT benim için gizemli tapınak keşfi diye bir görev verdi. Buradaki amacımız gizemli bir tapınağı bul ve içerisindeki hazineleri topla. Ancak dikkatli ol çünkü tapınak çeşitli tuzaklarla dolu. Birinci aşama hazırlık. İyi bir zırh, silah ve bol miktarda yemek topla. Ayrıca yanında bir kazma, kürek ve kılıç almayı unutma. Bol miktarda meşale al çünkü tapınak karanlık olacak. Tamamdır, şimdi yapmamız gereken şey zırh, silah ve bol miktarda yemek. Bunun için yine madene gireceğiz. Olsun. Kendime başlangıç aşaması için bir demir kazma yaptım. Çünkü maden aramamda bana yardımcı olacak. Dışarı çıktım ve biraz inek kesmeye karar verdim. Çünkü yemeğe ve deriye ihtiyacım vardı. Mağarada bulduğum diğer demirleri kazarken bir şey fark ettim. Ben hiç odun kazmamışım abi. Hiç odunum yok. Geri dönüp odun kazmaya karar verdim. Minecraft'ın temelindeki odun kazmayı bile yapmayı unutmuştum. Ve burada biraz odun kazmaya karar verdim ve şu an odun kazıyorum. Evet, yavaştan akşam olmaya başlamıştı ve benim bir yatağım yok. Karşıda bir ve iki tane koyun gördüm. Onlardan yün toplamak için yola koyuldum. Umarım toplam 3 tane yünümüz olur. Giderken biraz olurum, bir zararı olmaz. Evet, toplam 2 tane yünüm vardı. Maalesef bu geceyi karanlıkta geçirmem gerekiyordu. Ben de bu geceyi karanlıkta geçirirken madene inmeye karar verdim. Tabi o sırada bazı moblarla savaştım. Patlama, patlama, patlama! Sesim yok ha. Bana saldırmayın ona göre. Amacım sadece maden yapmak. Örümceği, Creeper'ı ve zombi öldürdükten sonra maden yapmaya devam ettim. Ve topladığım demirlerle beraber kendime bir kova ve demir göğüslük yaptım. Ama bunlar yeterli değildi. Sonuçta tamamen bir zırh oluşturmam gerekiyordu. Ve kılıç ve küreğimin de iyi olması gerekiyordu. O yüzden madenin derinliklerine indim biraz daha. Evet, ilk görevi tamamlamıştım. Kendime iyi bir zırh yaptım ve demirden kılıç, kazma ve kürek yapmıştım. Bakalım şimdiki görevimiz neymiş? Keşfe çık. Tapınaklar genellikle çöl ve orman biyomlarında bulunur. Bu iki bölgeden birine git. Yolda karşılaşacağın düşmanlara karşı dikkatli ol ve yön duygunu kaybetmek için harita veya pusula kullan.
Sanırım biraz daha demire ihtiyacım var. Ve elmas madeni bulmuştum. Elmas bulmak aslında çok iyi hissettiriyordu. Ama yerim olmadığı için elmasları alamamıştım. Bir şeylerden feragat etmem gerekiyordu. Gerçekten sadece 2 tane mi çıktı? Yeteri kadar demirim vardı ama pusula için redstone'um yoktu. O yüzden maden aramaya devam ettim. Evet, sonunda pusula yapmıştım. Ve sonunda yeryüzüne çıktım. Birkaç tane maden yaptım, hatta örümcek kardeşim de burada. Şu an orman biyomunu keşfe çıkabilirim ve şansı arkamızda bir tane orman biyomu var. Ama şöyle bir sıkıntı var ki biz bir şey yapmayı unuttuk. Evet, yeteri kadar yemeğim yok. O yüzden biraz daha besin kaynağı bulmamız gerekiyor. Evet, kendime bir yatak bile yaptım. Ne olur ne olmaz ya. Hem de mavi bir yatak. Evet, yeteri kadar yemeğim de vardı. Artık şimdi keşfe çıkabilirim. Evet, elimde pusulam var. Orman biyomundayım ama ben burada tapınağı nasıl bulacağım? Herhalde tam olarak burada yok. Bence en iyisi kum biyomu bulmak. Evet, bunu yaparken bayağı bir gezdim ama biraz uyumaya ihtiyacım vardı çünkü hava karanlık olmuştu. Uyumadan önce şu manzaraya karşı bakmak iyi gelir diye düşündüm. Yolda küçük tatlı bir kurt gördüm ve onu sahiplenmek için bir sürü kemik verdim ama <laughs> sonunda sahiplendim. Artık bir tane küçük tatlı bir köpeğimiz var. Gel. Artık 2 tane tatlı köpeğimiz var. Gelin bakayım benden. Bulamayacağım ya. Yok bulamayacağım abi, olmuyor. Ah! Köy var lan. Vallahi köy var. Burayı tapınak olarak sayabilir miyiz? Köylüler gayet korkunç çünkü. Bize biraz daha yemek toplayalım en azından. Hadi be, suya kadar geldik. Ben bu köpekleri şimdi nasıl getireceğim? Birini götürürüm de kayış yok hani. Şeye bindirsem tekneye falan da. Diğeri nerede? Bir dakika. Köpeğin biri nerede? Ne yaptın oğlum? Yolda ikimiz devam etmek zorundayız. Gel buna bin. Gel buna bin. Seninle beraber denizleri aşacağız. O çöl biyomunu bulacağız. Hepsi diğer köpeğin arasına. Göremiyorum onu. Nerede o? Gel Tulpar. Bundan sonra senin adını Tulpar koydum ha, ona göre. İsim etiketim yok ama. Bu garip. Neydi bunun adı ya? Çamurlu biyomun içinden gideceğiz. Aha. Vallahi çöl biyomu. Tapınak mı lan o? Vallahi tapınak. Kurt buraya gel. Kurt. Tulpar gel buraya. Atım olmadığı için senin adın Tulpar. Atım olmasaydı adın Tulpar olmayacaktı, biliyorsun değil mi? Oğlum bu nasıl bir görünüş ya? Bu nasıl bir şeydir? Harbiden sanki boss fight'ına gidiyor gibiyim ya. Harbiden tapınak lan bura. Vallahi billahi buldum. Dur önce bir yatayım, sabah olsun. O ne lan? Ne oluyor? Tulpar saldır. Tulpar öldür onu.
Bunu tulpara da vurdum. Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Sana dur. Et dur. Bundan vermeyeyim. Bundan vereyim sana. Aynen. Şimdiki adım neymiş bakalım hemen. Tapınağın girişini bulduğunda dikkatli ol, tuzaklar olabilir. Girişteki tuzakları kontrol et ve devre dışı bırakmak için dikkatlice kaz. Tamam. Giriyorum şu an. Dikkatlice gireceğim. Çok dikkatli girmem lazım buna. Ölüyorum. Tuzak gördün mü? Tuzaktan kaçtım. Burada ben çok bir tuzak göremedim bu arada ya. Tulpar yok. Dördüncü aşama hazineyi bul. Tapınakta gizli odalar ve bulmacalar olacak. İleri gitmeden önce dikkatli adımlar at. Oda anahtarları bul ve hazinenin kilidini aç. Ve beşinci adım tehlikelerle mücadele. Tapınak içinde canavarlar ve tuzaklar olacak. Onları atlatarak veya yenerek ilerle. Tuzakları kazma ile devre dışı bırak, sandığa ulaş. Şimdi şurada bu mu tehlike? Bu mu canavar? Bu öldü. Tamamdır. Tuzakları kıracağım şimdi. Tuzakları da kırdım. Şimdiki aşama neymiş? Altıncı adım hazineyi topla. Gizli hazine odasını bulduğunda içerideki elmaslar, altınlar ve nadir eşyaları topla. Ancak çıkışı bulmak için aynı yolu geri dönmeyi unutma. Geride herhangi bir ipucu veya kaynak bırakmadığına emin ol. Tamam. Şu fazlalıklarımı atayım önce şuraya. Gereksiz eşyaları. Hepsini toplayalım. Hatta al bakayım Tulpar. Hak ettim bunu. Al. Dur sen artık kemik yemiyordun. Oo, demircik şablonu. Elmas ve altın yoktu, bu bendeki elmas ama bunu da yiyelim. Şimdi geldiğim yoldan geri gitmem gerekiyor değil mi? Çıkışı bulmak için geldiğim yoldan geri gideceğim. Tamam, orada yaptık. Aa, Tulpar hoş geldin. Geldiğim yol şu yukarısıydı. Buradan nereye gittik? Yani şuradan gittik. Pusulamız da elimizde. Çok işe yarayan pusula. Tamam, şu an geldiğim yoldayım. Bonus görev. Tapınağın içindeki tüm gizli odaları keşfetmeye en nadir hazineyi bul. Bu görev seni hem zorlarken hem eğlendirecek iyi keşifler. Bitti mi? Bu kadar mıydı? Biz şimdi başardık mı? Şimdi ne olacak?